Merhaba, İndirim Avcıları kanalıma hoş geldiniz. ŞOK Market bu hafta yine fırsatlarla dolu. 31 Aralık'a kadar geçerli olan bu harika indirimleri ve aktüel ürünleri kaçırmayın. Hangi ürünler mi var? Gelin birlikte göz atalım. Mis 600 gram tam yağlı olgunlaştırılmış beyaz peynir 149 TL yerine 129 TL. Mis 500 gram tam yağlı süzme beyaz peynir 74 TL 50 kuruş yerine 59 TL 50 kuruş. Mis 250 gram tel peynir 74 TL 50 kuruş yerine 62 TL 90 kuruş. Mis 2,5 kilogram homojenize yarım yağlı yoğurt 79 TL yerine 68 TL 50 kuruş. Mis 1 litre hazır salep 49 TL 50 kuruş. Mis 500 gram tereyağı 159 TL yerine 139 TL. Lio 800 gram az tuzlu salamura zeytin 124 TL 50 kuruş yerine 99 TL 90 kuruş. Lio 900 gram 4X large kırma yeşil zeytin 175 TL yerine 139 TL. Süperfresh pizza tost çeşitleri 65 TL yerine 49 TL 90 kuruş. 1 kilogram inci elma dilim patates 59 TL yerine 49 TL 90 kuruş. 670 gram vatan salatalık turşusu 36 TL 90 kuruş yerine 29 TL 90 kuruş. 850 gram Banvit piliç salam 75 TL yerine 57 TL 90 kuruş. Bal parmak 850 gram doğal bal 377 TL 90 kuruş yerine 299 TL. Doktor Oetker çikolatalı sos 25 TL 25 kuruş yerine 19 TL 95 kuruş. Ülker dörtlü çizi 38 TL yerine 32 TL. Ülker Olala mini sufle 45 TL yerine 37 TL 90 kuruş. Eti Tutku Bold 24 TL 65 kuruş yerine 19 TL 90 kuruş. Ülker Hanımeller çeşitleri 29 TL yerine 22 TL 50 kuruş. McVitie's Saklıköy çikolata kremalı tam tahıllı bisküvi 60 TL yerine 49 TL 90 kuruş. Eti Burçak kurabiye torba kakaolu veya bademli 33 TL 50 kuruş yerine 27 TL 50 kuruş. Ülker üçlü campare 42 TL yerine 34 TL 90 kuruş. Eti susamlı çubuk kraker 17 TL 50 kuruş yerine 14 TL 90 kuruş. Ülker Napoliten çikolata 26 TL yerine 19 TL 90 kuruş. Peki sütlü çikolatalı kaplamalı sandviç kek 34 TL 50 kuruş. Haribo Miami ekşi 32 TL 50 kuruş yerine 24 TL 50 kuruş. Master Puff biftek veya pizza çeşnili mısır cipsi 25 TL yerine 18 TL 50 kuruş.
Doğadan kış çayı, rezene veya ada çayı 79 TL 95 kuruş yerine 39 TL 95 kuruş. Fusti şeftali veya karpuz 12 TL 50 kuruş yerine 8 TL 50 kuruş. Sarı Kız altılı maden suyu 34 TL 50 kuruş yerine 29 TL 50 kuruş. Pınar dörtlü %1 yağlı süt 34 TL 50 kuruş yerine 29 TL 50 kuruş. Dörtlü 1 litre Fusti şeftali 25 TL ve üzeri alışverişlerinizde 133 TL yerine 93 TL. Ülker 24'lü mini halley 25 TL ve üzeri alışverişlerinizde 90 TL yerine 60 TL. Komili Soft ikili ıslak havlu 25 TL ve üzeri alışverişlerinizde 69 TL yerine 45 TL. Omo 2470 ml sıvı deterjan sık yıkananlar tüm renkler 25 TL ve üzeri alışverişlerinizde 289 TL yerine 249 TL. Mon Amor Kajal Eyeliner 46 TL 90 kuruş yerine 34 TL 90 kuruş. Mon Amor Maskara 66 TL 90 kuruş yerine 49 TL 90 kuruş. Mon Amor BB krem 74 TL 90 kuruş yerine 55 TL 90 kuruş. Mon Amor Lip Care orijinal veya böğürtlen 32 TL 90 kuruş yerine 24 TL 50 kuruş. Mon Amor Matte Liquid Lipstick 79 TL 90 kuruş yerine 59 TL 90 kuruş. Mon Amor oje çeşitleri 29 TL 50 kuruş yerine 21 TL 90 kuruş. Mon Amor aseton 23 TL 75 kuruş yerine 17 TL 50 kuruş. Hop saç boyası çeşitleri 69 TL 90 kuruş. Elidor saç kremi ve şampuan çeşitleri 89 TL 90 kuruş. Duru duş jeli 55 TL 75 kuruş. Adam onlu çift bıçaklı tıraş bıçağı 65 TL 50 kuruş yerine 50 TL 90 kuruş. Adam altılı tek bıçaklı banyo tıraş bıçağı 36 TL yerine 28 TL 75 kuruş. Adam altılı 3 bıçaklı tıraş bıçağı 120 TL yerine 95 TL 90 kuruş. Axe deodorant çeşitleri 174 TL 50 kuruş yerine 122 TL. Calgon kireç önleyici 150 TL yerine 120 TL. Finish 250 ml parlatıcı 100 TL yerine 75 TL. Finish 50'li Power bulaşık makinesi tableti 355 TL yerine 248 TL. Yumoş Extra 1440 ml konsantre yumuşatıcı çeşitleri 169 TL 75 kuruş yerine 119 TL. Cif Sprey Ultra Hız banyo veya mutfak 89 TL 75 kuruş yerine 67 TL.
Alpina beyaz ankastre seti 6799 TL. Arzum Bonjour filtre kahve makinesi 1899 TL. Arzum Mis Tost ızgara veya tost makinesi 1499 TL. Arzum Okka Mini Jet Türk kahvesi makinesi 1199 TL. El imalatı cam meyvelik 199 TL. Ahşap kapaklı çelik termos 399 TL. Bambu peynir sunum kesme tahtası 199 TL. Dekoratif metal sunumluk 199 TL. Dörtlü meyve bıçağı 69 TL 95 kuruş. My Style 12'li muffin kek kalıbı 99 TL 95 kuruş. Şef salata kurutucu 899 TL. Vakumlu saklama kabı derin büyük dikdörtgen 79 TL 95 kuruş. Vakumlu saklama kabı dikdörtgen derin küçük 69 TL 95 kuruş. Rüya saklama kabı dikdörtgen küçük 59 TL 95 kuruş. Rüya saklama kabı dikdörtgen büyük 79 TL 95 kuruş. 3 litre vakumlu saklama kabı 79 TL 95 kuruş. 2 litre vakumlu saklama kabı 59 TL 95 kuruş. 1 litre vakumlu saklama kabı 49 TL 95 kuruş. Yarım litre vakumlu saklama kabı 34 TL 95 kuruş. Hamur leğeni 189 TL. 1.6 litre masal saklama kabı 59 TL 95 kuruş. 4,5 litre masal saklama kabı 99 TL 95 kuruş. 10 litre masal saklama kabı 189 TL. Bambu çerezlik çeşitleri 119 TL. Beyaz kapaklı kitaplık 999 TL. Lara çalışma koltuğu 1249 TL. Louis çalışma masası 699 TL. Beyaz çalışma masası 699 TL. Timsah dokulu silikon kalemlik 129 TL. Desenli çıt çıtlı şeffaf çanta 34 TL 95 kuruş. Katlanır yatak 1249 TL. Smart Comfort Rollpack yatak 1249 TL. Dans eden robot 299 TL. Magic metal araba 199 TL. Melisa ve bebeği 199 TL. İkili soft dart atar 299 TL. Drift atan araba 149 TL.
Dollyland balerin bebek 349 TL. Dollyland Minky Pet kuaförü 119 TL. Spor motosiklet 99 TL 95 kuruş. Desenli büyük soft top 69 TL 95 kuruş. Ördekli büyük balık oltası 99 TL 95 kuruş. Fileli oyuncak puset 169 TL. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. En iyi fırsatları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İyi ve sağlıklı günler dileriz.